Burada kurallarımız var arkadaşlar. Bu kurallar birbirini takip etmek zorunda. Hiçbir kural diğer kuralın önüne geçemez. Hatta en çok unutulan kural da birinci kuraldır. Bununla ilgili sorularımız da olacak. Kuralları bir inceleyelim gelin. Birinci kuralımız ne? En uzun karbon zinciri seçilir. Bakın aşağıda size yarı açık formülü verilen bir organik bileşik verdim. Bu bileşiğin yarı açık formülünde en uzun karbon zincirini seçmeye çalışalım. Mesela seçiyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı? Şöyle gelsem. En uzun zincir bu desem. Olmaz değil mi arkadaşlar? Daha uzunu var. Peki şu olabilir mi? bir, iki, üç, dört, beş. Bu da değil tabii ki. Zaten görüyorsunuz hepiniz. En uzun zincir burada. İlk kuralımızı yaptık. altı karbona kadar en uzun zinciri bulduk. İkinci kuralımıza geçelim. Bu zinciri seçtikten sonra karbon atomlarına numara